Profesyonel bisikletçilerin daha hızlı olmak için takviye kullanması bisiklet dünyasının en bilinen sırlarından biridir. Ama daha hızlı olmak için testislerinizi küçülten ve kanınızı koyulaştıran şeylere ihtiyacınız yok. Profesyonel bisiklet kariyerim boyunca beslenme ve sağlığı inceledim ve sadece 3 takviye ile gücünüzde %10 artış sağlamanın çok gerçekçi olduğunu gördüm. Kreatinle başlayalım. Size sadece spor salonunda değil, yaklaşık 30 saniyeye kadar olan sprintlerde de daha fazla enerji verir. Her gün kahvaltımda portakal suyuyla 3 ila 5 gram toz alıyorum. Zamanlaması konusunda endişelenmeyin. Sadece her gün düzenli olarak alın. 30 saniyeden 10 dakikaya kadar süren daha uzun eforlar için beta alanin ile daha fazla güç elde edebilirsiniz. Beta alanin kaslarınızda asit birikiminden dolayı yorgunluk başladığında bir tampon görevi görür. Kreatinde olduğu gibi her gün kahvaltımda 3 ila 5 gram toz alıyorum. Şimdi takviyelerin kralı. Şimdi bisiklet takviyelerinin kralı kafeindir. Ama eğer bir kahve tutkunuysanız söyleyeceklerimi pek sevmeyebilirsiniz. Kafein sadece uyanıklığınızı artırmakla ve algılanan eforunuzu azaltmakla kalmaz, aynı zamanda daha uzun ya da tekrarlanan eforlarda dayanıklılığınızı da artırır. Kafein en iyi, hedef etkinliğinizden 1 saat önce vücut ağırlığınızın kilogramı başına 3 ila 6 miligram alındığında işe yarar. Ben sadece tablet kullanıyorum. Daha uzun süren etkinliklerde seviyenizi yüksek tutmak için ekstra kafeinli yerler almanızı öneririm. Fakat sizin gibi bir kahve tutkunu için vücudunuzu kafeinin etkilerine yeniden duyarlı hale getirmek adına hedef etkinliğinizden önceki 4 ila 7 gün boyunca kafeini tamamen bırakmak en iyisidir.